<laughs> <laughs> Elan dedi o mevki dedi kudurunuz yüzümü gördün pardonla konuşmanlarınız ve ne de be dualarınız cekeme yerler partiklorsa kazanırsınız yorulmuşlar <laughs> köşenin başında takildin mi utanmadan bir de soruyor benziyor din mi? Haydi canım haydi öteye haydi bas geri Takdir etmek isterdim bu izansız azmini Yüzü yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum eterlerim alerji Umumda deli. değil hiç herkese de zekinci Allah Allah bana bitmeyen bu enerji Yüzü <laughs> yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum eterlerim alerji Umumda deli. değil hiç herkese de zekinci Allah Allah bana bitmeyen bu enerji Yok ben de ulan yok. bende Adımın gizli hiçbir yerde Ağzımda kış tutsan İsa'ya yansan Çömün kadar yer yakarsın canım ateş olsan ikinci bir şansım belki de olurdu Milyarda bir olsa da yine sana da olsa Sizi bu nasıl bir sinerci Tek tek diyorum etirlerim alerji Umumda mı deli hanginiz ikinci Anlatın bana bitmeyen bu enerji Sizi izlerci bu nasıl bir sinerci

Use this.